İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran bizimle birlikte. Hoş geldiniz Yusuf Hocam.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
E, fen, mühendislik ve mimarlık alanlarına odaklanmış tematik bir devlet üniversitesi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Eğitim dili de yüzde yüz İngilizce. Genelde biz devlette yüzde yüz İngilizce bütün bölümlerde çok alışık değiliz. Bu yapısı itibariyle de farklı bir eğitim türü. Bize bir anlatır mısınız İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi Enstitüsü? Niye enstitü bir kere, niye üniversite değil?
Tabii İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü doksan iki yılında İzmir'in Urla ilçesinde kurulmuş bir devlet üniversitesi.
Oh, ne güzeldir o Urla'da.
Ve aynen öyle ve kuruluşunun fabrika ayarlarına baktığınız zaman da modern dünyanın en ileri düzey araştırma üniversiteleri örnek alınarak kurulmuş bir üniversite.
Evet.
Tabii Türkiye'deki de tek örneği. Yani İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü dışında üniversite eğitimi veren Türkiye'de başka bir enstitü yok. Bunun yanı sıra üç fakülte, on sekiz bölümde ileri düzey araştırmalar ve aslında Türkiye'deki üniversite büyüklüklerine baktığınız zaman görece butik kabul edilebilecek dört bin iki yüz lisans öğrenci sayısıyla iki yüz sekiz öğretim üyesiyle, ki bu öğretim üyelerimizin yüzde altmış dördü doktora dereceleri de Avrupa'nın ve Amerika'nın en iyi üniversitelerinden almış.
Evet.
Aslında tümüyle bir beyin göçü olarak nitelendirebileceğimiz bir üniversite ve ifade ettiğim gibi öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısında oldukça düşük bir oranla ve bir odak alan belirleyerek, ki o da teknoloji.
Hı hı.
İşte bizim Fen Fakültesinde fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji ve genetik ve Türkiye'de ilk defa fotonik bölümlerimiz var.
Fotonik.
Evet, ışık bilimi ve mühendisliği diyebileceğimiz. Mimarlık fakültemizde mimarlık, şehir ve bölge planlama ve endüstriyel tasarım bölümlerimiz var. Ve yine mühendislik fakültemizde on bölüm, lisansüstü eğitimde kırk beş programla toplam beş bin üç yüz öğrencimizle eğitim faaliyetlerimize devam ediyoruz.
E şimdi günlerdir programlarımızda hangi alanı konuşursak konuşalım, işte teknoloji bu alanı nasıl değiştirdi? İster sosyal bilim olsun, ister fen bilimi, ister sağlık, ne konuşursak konuşalım.
Evet.
Siz e, ve çok da ihtiyacımız var. Araştırmaya gerçekten çok ihtiyaç duyduğumuz her şey bir anda dönüşmeye başladı. Ve sizin yaptığınız çalışmalar çok kıymetli. Türkiye'de de e, araştırma üniversitesi olarak baktığımızda ilk üçte bir üniversite değil mi?
Evet.
Şimdi Amerika'da böyle temel araştırma üniversitesi, yüz tane temel araştırma üniversitesi var. Türkiye'de e, daha iyi bir araştırma üniversitesi olmak için neye ihtiyacınız var? Tabii ki devlet katkısı çok önemli ama nelere ihtiyaç var?
İşte iki bin on yedi yılında İ T Yükseköğretim Kurulu tarafından Türkiye'nin on araştırma üniversitesinden birisi seçildi. Ve iki bin on dokuz yılının sonunda da yine Yükseköğretim Kurulu tarafından Türkiye'nin en başarılı ilk üç araştırma üniversitesi arasında gösterildi. Yine çok yakın bir zamanda ilan edildiği üzere Türkiye'de öğretim üyesi başına düşen bilimsel yayında İ T Türkiye birinciliğini bir kez daha kanıtlamış oldu. Dolayısıyla biz fabrika ayarlarımızın, yani İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün kuruluşunun temel motivasyonu olan toplumun tüm kesimlerinin, ki burada özellikle akademi ve özel sektörü, sanayi öne çıkarmam gerekiyor. Toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynaklarını yetiştirmek ve üretmek, bir taraftan da ürettiği bilgi ve bu bilginin mutlaka topluma dokunması, hmm. ürettiği bilginin mutlaka sanayi, ekonomiyi güçlendirmesi, aslında ekonomik büyümeyi ve güçlenmeyi bilimsel ve teknolojik araştırmalarla gerçekleştirmeyi hedefleyen ve bunu da önemli ölçüde başaran bir üniversite.
Hmm, hmm.
Size sadece şu veriyi paylaşmak isterim. İ T zaten çok iyi bir üniversite sanayi projesi yapan üniversiteyken iki bin on sekiz verilerine göre iki bin on dokuz yılında bizim üniversite sanayi ortak projesi sayımızın yüzde altı yüz otuz arttığını paylaşmak isterim.
Yüzde altı yüz otuz.
Bir yıl içerisinde.
E, bu, bu ne neyle oldu?
Tabii bu bizim organize sanayi bölgelerinde, İzmir'in ve Ege bölgesinin Ar-Ge merkezlerinde, tasarım merkezlerinde yaptığımız çalışmalar, sanayicileri üniversitemize davet edişimiz ve düzenlediğimiz etkinliklerle, çalıştaylarla bunu gerçekleştirdik.
E, bu bir ekosistem çünkü. Yani Türkiye'de iki binden fazla Ar-Ge ve tasarım merkezi, yaklaşık seksen teknopark var.
Evet.
Mesela değil mi?
Evet.
Bir tane teknopark, Teknopark İzmir'den de konuşalım.
Evet.
Hani çünkü söylediğiniz şeyler hep ona işaret ediyor. Siz konuşurken anahtar kelimeler, bilim diyorsunuz, teknoloji diyorsunuz, ekonomi diyorsunuz. E, girişimciliğin en önemli, o ekosistemin en önemli paydaşlarından biri de teknoparklar.
Aynen öyle. Şimdi Teknopark İzmir ya da diğer adıyla Ege Teknoloji Geliştirme Bölgesi, kampüs alanımız içerisinde yerleşik olan yüz seksen Ar-Ge firması, bin yüzü aşan çalışanı, bir buçuk milyar T L'yi yakın cirosu, yüz on milyon doları aşan ihracatıyla aslında bizim bir yüz akımız ve kampüs alanı içerisinde olması dolayısıyla öğrencilerimiz eğitim hayatları devam ederken Teknopark'taki şirketlerde gönüllü veya ücret karşılığı çalışabilmekte ya da kurduğumuz ön kuluçka veya kuluçka sistemi ile e, iş fikrini şirketleştiren, iş fikrini katma değeri yüksek ürüne ve dolayısıyla ekonomik gelişime dönüştürebilen bir e, ekosistem kurguladık.
Hmm.
Ve bu ekosistem içerisinde mevcut yüz seksen Ar-Ge firmamızın yüzde yirmi beşi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde okuyan öğrencilerimizin ve çalışan hocalarımızın şirketleri.
Katkısı şirketleri.
Tabii ki.
Şimdi diyecektim ki tam öğrenciye ne katar? Yani öyle bir e, havayı teneffüs etmesi, Teknopark'ta bir araştırmanın e, bir parçası olması henüz öğrenciyken ne katar öğrenciye?
Şimdi bir defa biz öğrencilerimize, daha doğrusu şöyle, bizim öğrencilerimiz mezun olduklarında iki temel alana yönelirler. Ya master doktora ve akademik bilimsel bir hayat ya da özel sektör.
Hmm.
Özel sektörde de ya gidip bir sanayi kuruluşunda çalışırlar ya da kendi girişimlerini başlatırlar. Yani kendi şirketlerini kurar ve oradan yollarına devam ederler. İ T mezunu ve kamuda çalışan çok görece düşük bir yüzdemiz vardır. Biz de öğrencilerimizi buna göre yönlendiririz. Yani Eğitim hayatı devam ederken e, İzmir'deki sanayi kuruluşlarında KOP dediğimiz bir sistemle gönüllü veya zorunlu stajlarını ve çalışmalarını yaparlar. Bu öğrencilerimiz Teknopark'ta bulunan ve katma değeri yüksek ürün üreten Teknopark, Ar-Ge, Ürge şirketlerinde gönüllü olarak çalışırlar ya da kendi şirketlerini kurarlar. Dolayısıyla eğitim hayatları devam ederken, yani henüz lisans eğitimleri devam ederken ya işte sanayide ya kendi iş fikirlerini geliştiren bir şirkette ya da akademide. Mesela biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde ileri düzey araştırmalarımız, araştırma projelerimiz ki burada şunu söylemek isterim. E, Türkiye'nin Avrupa Birliği fonlarından faydalanma oranı yüzde dokuz, hmm. Avrupa Birliği'nin ortalaması yüzde on iki iken İ T E'de bu yüzde yirmilerdedir. TÜBİTAK projelerinde hep en üst sıralarda, hmm. uluslararası işbirliklerinde de yine böyle.
Bütün bütçeyi siz alıyorsunuz, bütün şeyi siz alıyorsunuz.
Hepsini değil, hepsini değil ama <laughs> aldığımız bu bütçeler ve projelerde biz öğrencilerimizin ileride iyi bir akademisyen, iyi bir bilim insanı ve bu ülkenin yüz akı e, işlere imza atacak bir bilim insanına dönüşmesi için daha lisans eğitimi devam ederken öğrencilerimizi bu projelere dahil ediyoruz. Benim kendi araştırma laboratuvarımda lisans derecesini aldığı gün hı hı. doktora derecesi olsa doçent olacak kadar C V ile mezun öğrencilerimiz oldu. Hı hı. Ve bugün dünyanın, e, Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversitelerinde İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü mezunlarının e, master, doktora yaptıklarını, orada bağımsız araştırmacılar olduklarını ve harikalar yarattığını gururla izliyoruz.
Şimdi bizi izleyen aday, teknik üniversitelerimiz var bizim.
Evet.
Ee, onun gibi mi kafasında canlandırsın? Yani bir teknik üniversitede, e, İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, e, mühendislik okumakla e, İzmir'de gelip yani bir teknik üniversite herhalde bu odaklandığı alan itibariyle de diye mi baksın? Yoksa bu onu yanıltır mı? Doğru bir tespit değil mi bu?
Tabii İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü kendi, hayır, kendi modeli ve çizgisi olan bir üniversite ve bizim sosyal, beşeri, sağlık bilimleri alanlarımız yok.
Soru kötü müydü? İyi miydi? Tamam.
Biz mühendislik ve fen ve mimarlık, üç tane fakültemizde ve yatay büyüme değil, de, dikine, derinlemesine büyümeyi hedefleyen, odaklanarak ilerleyen bir üniversiteyiz.
Hmm. Tamam.
Son bir yıl içerisinde açtığımız bölümler aslında bugünün ve geleceğin meslekleri. Hani meslekler sürekli değişiyor ya ve biz Türkiye'nin bugününün ve yarınının ihtiyaç duyduğu insan kaynaklarını yetiştiriyoruz.
Evet, evet. Mesela moleküler biyoloji genetik bölümünüz var ki son derece soruluyor öğrenciler tarafından.
Onlardan bir tanesi moleküler biyoloji, genetik, biyomühendislik, enerji sistemleri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, endüstriyel tasarım, e, fotonik, çok değerli bölümlerimiz var ve bu bölümlerimizde dediğim gibi fotonik Türkiye'de ilk çünkü.
Biyomühendislik. Fotoni ilk defa duyuyoruz. Öyle mi?
Tabii ki. Hı hı. Ve bu bölümlerimizden mezun öğrencilerimiz sadece Türkiye'de değil, dünyanın iki yüz ülkesinde iş bulma potansiyeline sahip.
Yüzde yüz İngilizce mi bütün bu bölümler?
yüzde yüz İngilizce ve onun yanı sıra da biz öğrencilerimize Japonca, Rusça, İspanyolca, e, Almanca gibi çok farklı dilleri de beraberinde öğretiyoruz.
Bu konuşmalarınız hep böyle bir vakıf üniversitesinin imkanları gibi geliyor ama bir devlet üniversitesinde de E, bu başarılabiliyor. Öğrenci sayısının azlığı sebebiyle mi biraz da?
Bence İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü tüm Türkiye'nin gurur duyması gereken bir başarı hikayesi. Çünkü dünya yükseköğretim literatüründe yüz yaşın altı genç, elli yaşın altı üniversiteler çok genç kabul edilir. Hmm. Ve İ T E yirmi sekiz yıl gibi çok küçük bir aslında yaş dilimine, yani yirmi sekiz yaşında ve Türkiye'nin en iyi ilk üç araştırma üniversitesinden bir tanesi.
Hmm.
yirmi sekiz yaşında ve öğretim üyesi başına düşen yayında Türkiye birincisi.
O çok güzel bir şeyin.
yirmi sekiz yaşında ve bugün bizim Harvard Üniversitesi'nde, Cold Spring Harbor'daki dünyanın en iyi üniversitelerinde bizim mezunlarımız hı hı. harikalar yaratıyor ki bundan birkaç hafta önce açıklandı, bir duymuşsunuzdur. Bir mezunumuz Transatlantik Araştırma Ödülü aldı. Bu Nobel'in bir genç versiyonu gibi.
Hmm, hmm.
Tüm dünyadan dört kişiye verilen bir ödül ve bunu Türkiye'den bir araş, Türk bir araştırmacı alıyor ve alan araştırmacımız da bizden mezun. Tabii ki biz de onunla tüm e, ülke adına gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz. Yani hangi bölümde okursa okusun, hangi üniversitede okursa okusun hepsi bizim gururumuz. Ve desteklendiğinde neler yapabileceğini de gösteriyor bu arkadaşlarımız.
Kesinlikle.
Şu an bizi izleyen, heyecanlanan üniversite adayları var. Ee, onlara Yusuf abileri olarak ne söylersiniz? Yani kafaları karışık olabilir. Şehir değiştireceğim ama yani şöylesi bir ortamda da farklı bir şehre gideyim mi? Yani kaygısı varsa siz onlara bir abileri olarak ne tavsiye edersiniz?
Bir defa şey var, hayatlarının en önemli kararlarından birini verecekler ve ben gençlerimizi tohuma benzetiyorum. Tohum çok kıymetli bir şeydir, daha kıymetlisi vardır toprak, ondan kıymetlisi iklim ve hepsinden kıymetlisi çiftçi. Ve şu anda saçılacak bir toprak arıyor gençlerimiz. Bir defa nitelikli akademik kadrosu, güçlü araştırma altyapısı, güçlü uluslararasılaşma vizyonu ve başarılı bir lise mezunu olarak girdikleri üniversite hayatlarında bir dünya vatandaşı olma ve sadece Türkiye'de değil, dünyanın iki yüz ülkesinde iş bulabilme ve hatta bunun ötesinde iş kurabilme potansiyeline sahip ve her anlamda iyi eğitim alabilecekleri dil, sosyal, kültürel, sportif ve tabii ki akademik. Hı hı. Yani iyi bir fizikçi, iyi bir mühendis, iyi bir mimar, iyi bir genetikçi ama onun dışında bir kuşun uçması için iki kanada ihtiyacı var. Her anlamda kendilerini geliştirecek bir ekosistemi tercih etmeliler. Bugün İ T'de bizim sahip olduğumuz nitelikli öğretim üyesi bilim insanı kadromuz, hı hı. on üç araştırma uygulama merkezimiz ki bu merkezler UNESCO'dan mükemmeliyet merkezi unvanı almış tek devlet üniversitesidir. Hı hı. Ve sahip olduğumuz yani modern dünyanın üniversiteleri yaklaşımıyla her hocamızın, her öğretim üyemizin kendi araştırma laboratuvarı ve oluşturduğumuz bir ekosistem var. Bu ekosistemde de biz girişimciliği, startup'ı, inovasyonu, yani bir iş fikri olan ve kendi işini kurma motivasyonu olan gençlerimize de Sanayi Bakanlığı'ndan hibe destekler alarak Teknopark'taki şirketimizdeki biliyorsunuz bu Türkiye, Türkiye'nin otomobili tanıtım toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. İstanbul ve İzmir'i bir teknoloji koridoruyla birleştirmeyi ve bu teknoloji koridorunun en önemli ve uç istasyonu İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü.
Hı hı. Oldu.
Ve biz burada kuracağımız teknoloji üssüyle e, çok daha büyük ulusal ve uluslararası firmaların kampüsümüzün içine, bakın yanına demiyorum, içine gelmesi, ekosistemi zenginleştirmesi ve bizde eğitim alan öğrencilerimizin henüz eğitim hayatları devam ederken buralarda gönüllü staj yapması, part-time çalışması ve dolayısıyla bu vizyona sahip olmaları.
Hı, içine.
Bakın bizim kampüsümüzde altı kıta kırk yedi ülkeden öğrencimiz var.
Hı.
Dünyanın neredeyse her kıtasından öğretim üyelerimiz var. Tüm bunların sağladığı zenginlik, araştırma ve eğitim ekosistemi, dolayısıyla tohumun doğru toprak, doğru iklim ve doğru çiftçinin ellerinde dört ya da dil eğitimi alırlarsa beş yıl içerisinde en kaliteli ürüne dönüşeceği bir ekosistemi yarattık ve tabii ki biz öğrencilerimizi, adaylarımızı e, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran bizimle birlikteydi. Evet, bugün programı şu dakika itibariyle sonlandırmamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na sözü bırakıyoruz.